Hocam bugün biraz konuşulmayanları konuşalım istiyorum. Televizyonun çocuklar üzerindeki etkilerini biliyoruz. Peki ya bizlerin yaşamı üzerindeki etkileri nasıl oluyor sizce?
Evet. Yani gerçekten şöyle söyleyeyim. Kapitalist toplumlarda insanları manipüle etmek için, yönetmek için, yani kapitalizmin bulduğu bir şey bu yani.
Hı hı. Evet.
Yani yönet, uyuştur, böyle ondan sonra da rahat rahat istediğin şekilde kuzu bir toplum yarat.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla da bu medyanın ve sosyal medyanın kullanılmasını arttırıyor.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, yani üst akıl dediğimiz o hani dış güçler, büyük güçler, yönlendiren, dünyayı yönlendiren güçler yani.
Hı hı.
Çok fazla akıllı insanları sevmiyor. Sevmiyorlar. Okuyan, analiz eden, araştıran, anlatabiliyor muyum? Kendini geliştiren insan, bireyleri istemiyorlar.
Hı hı.
Öyle bir dünya yani. Dünyada bu var yani. Sadece bizim ülkemizle ilgili bir şey değil. Sosyal medya ve medya insanları manipüle etmek için kullanılıyor. Bakın, manipüle etmek için. Alışveriş seçeneğinizi kendisi belirliyor. Düşüncelerinizi, bir konu hakkındaki fikirlerinizi onlar belirliyor. Bize verdikleri küçük küçük sinyallerle, küçük küçük enformasyonlarla bizim bir konular hakkında sanki kendi fikrimizmiş gibi düşünmemizi sağlıyor.
Evet.
Halbuki bu bizim fikrimiz değil. Yüzeysel olarak duyduğumuz haberlerde, görsel basında, yazılı basında, sosyal medyada gördüğümüz bize empoze edilen fikirler sanki bizim fikrimizmiş gibi bize doğuyor ve biz de onu diyoruz ki atıyorum mesela herhangi bir şey, Covid ile ilgili düşüncelerimizi söylüyoruz. Aslında oradan esinlendiğimiz, topladığımız bilgiler. Atıyorum bugünkü savaşla ilgili yine orada. Yani bizim düşüncelerimizi, seçimlerimizi, seçeneklerimizi yönlendirdiği için çok fazla derine inmeden yüzeysel olarak beynimizi kullanmamızı istemiyor aslında.
Hı hı.
Burada yani siz size empoze edileni düşünüyorsunuz. Size empoze edildiği gibi alışveriş yapıyorsunuz.
Evet.
Size empoze edildiği gibi yaşıyorsunuz. Doğrular o. Mesela atıyorum fiziksel dünyada bir şu anda mesela bir moda var. Fiziksel standartlar.
Hı hı.
Kim bunu koydu kardeşim?
Evet, değişiyor. Güzellik anlayışı da oraya göre değişiyor.
Yani evet, yani kim koydu bunu?
Haklısınız.
Yani o tabii ki işte kıyafetlere yansıyor, bilmem neye yansıyor. Bu böyle. Bize empoze. Herkesin kendi bir kriteri olabilir yani. Vücut ölçüleriyle de ilgili, kilosuyla da ilgili olabilir yani. Bu kadar.
Tabii ki.
Ama yok. Bir genel kanı oluşturuyorlar. Onun dışında olanları sanki öcü gibi gösteriyorlar.
Çirkinmiş gibi. Hı hı.
Ya, ve o insanlar da o standartların dışında olup kendine böyle şey yapıyor. Acaba ben eksik miyim?